Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Fransız lider olan Renault'un iki bin yirmi bir model yeni talisman hakkında olacak. Bir önceki modelinden makyaj farklılıkları olarak bahsedecek olursak, yeni tasarlanan arka ön tampon dinamik dönüş sinyalleri, araç içi döşeme, yeniden tasarlanmış ön konsol aracın dikkat çeken özellikleri. Isıtmalı deri koltukları ve çift yönlü otomatik kliması ile yenilenen sürüş ekranı ve multimedya sisteminde bulunan Head-Up Display, yeni MultiSense ve dört kontrol sistemi aracın bir diğer keyifli yanlarıdır. Dört tekerleği en iyi şekilde tutan dört kontrol sistemi benzersiz bir manevra kabiliyeti sunuyor ve en önemlisi de aracın yol tutuşunu mükemmel dereceye taşıyor. Yeni ön kamera sayesinde yaklaşan araç bilgisine göre L E D segmenti otomatik açılıp kapanıyor ve güvenli bir sürüş sağlıyor. Yeni Talisman makyajlı kasada Easy Drive sürüş sistemleri güven ve kontrol sağlıyor. Bunlardan birincisi Adaptif Cruise Control, yani öndeki araçla takip mesafesini ayarlıyor ve hız sınırına uymak için otomatik ayar yapıyor. İkincisi şerit takip sistemi. Üçüncüsü ise aktif acil fren destek sistemi. Bu da herhangi bir araç, yaya ya da motosiklet önünüze çıktığı zaman radar bunu otomatik algılıyor ve siz fren yapmasanız bile araç kendiliğinden fren yapıyor. Dördüncüsü ve son kör nokta uyarı sistemi. Sürüş esnasında görüş açınızda olmayan bir araç varsa araba sizi uyarıyor. Ve en önemli aracın özelliklerinden bir tanesi ise multimedya sistemindeki kablosuz şarj özelliği. Ve gelelim aracın en çok merak edilen teknik özelliklerine. Araç turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip ve tam yüz elli yedi beygirlik güç üretiyor. iki yüz yetmiş Newton metre ise torka sahip. Otomatik şanzıman seçeneğiyle sunulmaktadır. Bir diğer merak edilen konu, bu araç ne kadar yakıyor? Aracımızın fabrika verileri şehir içi yedi nokta dört, şehir dışı dört nokta dokuz litredir yüz kilometrede. Ortalama ise beş nokta sekiz litrelik bir benzin yakıtı mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi de gelelim aracın fiyatına. Aracın fiyatı tam olarak dört yüz altmış beş bin dokuz yüz T L'dir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.